Define avcıları kimi zaman tarihi yapılara zarar veriyor, kimi zaman zengin olma hayaliyle hayatlarını tehlikeye atıyorlar. Hatta burada canlarından oluyorlar. Pek çok kez gördük ama vazgeçmiyorlar. Kazı yaparken yakalanırlarsa hapse gireceklerini bile bile yapıyorlar. Bunun yasal bir yolu yok mu? Elbette var.
Nereye? Sen şu arka tarafa buradan büyük ihtimalle.
İşte tünelin duvarları. İlerledikçe tünelin, mağaranın içi darlaşıyor. Bakın şu anda vücudum buradan girmiyor.
Definecilik dünyada hobi, Türkiye'de meslektir.
Gerçekten bir insanın geçmesi son derece zor.
Gördüğümüz üzere mağara hala aktif durumda.
Bir yandan nefes almak da çok zor.
Yani bunu su damlacıkları bize kanıtlar nitelikte.
10 bin, 20 bin, 100 bin dolar alıyor, cebine koyuyor.
Yerin altında servet yattığı fikri zengin olma hayaliyle süsleniyor, define bulmak isteyenler canlarını ortaya koyup kazı yapıyor.
Kocaman bir şehir var yerin altında.
Kazı yapacağınız alan sit alanı, askeri bölge, mezarlık olmamalı. Bunun dışında kalan yerlerle alakalı şahıs arazisiyle şahıstan bir muvafakatname alıyorsunuz. Tapuya gidiyorsunuz. Buranın o tapunun işte koordinatlarıyla beraber tapunun aslını çıkartıyorsunuz.
Define avcılarının en çok rağbet gösterdiği ürünse dedektör.
Sinyal verdi. Ne diyor bu?
Burada altın var diyor.
Bakalım ne kadar doğru söylüyor. İşte kazmaya başladık. Elimizde işte bakın küp. Küpün içinden bilezik çıktı.
Ama define avcılarını avlayan sahtekarlar da var.
İyi bir dedektörde toprak ayarı sistemiyle çalışır. Derin arama yapacaksanız ve bulduğunuz metalleri kıymetli, kıymetsiz altın diye ayırır. Diğer cihazlarda bu ayrım yoktur. Toprak ayarı da yoktur. Derinliği 20 santim olan cihazları 3 metre diye insanlara sattılar.
İzinsiz kazı çalışması, sondaj çalışması yapan kişi 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Define arayanlar ise 3 aydan 2 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır.
Peki kazı usulüne uygun yapılıp değerli bir esere ulaşılırsa definecinin payına ne düşüyor?
Kazı yaptığınız arazi şahıs arazisi ise %10'u arazi sahibine, %40'ı size, %50'si devlete kalıyor. Eğer kazı yaptığınız arazi devlet arazisi ise %50'si sizin, %50'si devletin. Tabii bu Osmanlı paraları için geçerli.
Bulunan eser Bizans ya da daha eski dönemlere aitse kültür varlığı sayılıyor ve devlete teslim ediliyor.